Merhaba herkese, ben Atahan. Öncelikle sesim için özür dilemek istiyorum. Biraz hastayım. Bugün MSÜ sonuçları açıklandı. Şöyle ki asker olmayı planlamıyorsanız, Milli Savunma Üniversitesi'ne girme planlarınız yoksa yani bu sınavın sizin için bir ÖZD 1'den bir 3D'den farkı olmaması lazım. Daha sınava 50 gün var. Bu sürede hani istediğinizin altında bir sonuç yaptıysanız çok yukarıya çekebilirsiniz. Veya bir dakika. Düzeldi mi? Düzeldi, tamam. Veya iyi yaptıysanız da rehavete asla kapılmamanız lazım. Ya olmuş işte ben halletmişim deyip salarsanız çok geriye de düşebilirsiniz. Çok şey yapmayın yani. Şunu da yapmayın. Mesela gördüğünüz insanlarla sonuçlarınızı karşılaştırmayın. Yani daha ya da hani MSÜ sıralamanızda mesela üniversite alım sıralamalarına bakmaya hiç çalışmayın. Daha girmedik. Daha Temmuz değil, YKS sonuçları değil açıklanan. O yüzden bunları size paylaşmak istedim. Ayrıca rahatça demoralize olabilen biriyseniz videoya devam etmeyin isterim. Çünkü ya ben bunu sonuçta sevincimi paylaşmak için paylaşıyorum. Güzel bir sonucum geldi. Kimsenin de hani bunun yüzünden kendini kötü hissetmesini istemem. Videoyu kütüphanede çekmiştim. Normalde sabah yapmak istiyordum. Sonra kütüphanede yakalandım sonuçların açıklandığı saate. O şekilde. O zaman teşekkür ediyorum. Buyurun videoya diyeyim. Tamam, Ayıs'tan gözüküyor.
<laughs> Kaç?
Açıyorum. Dur, açmadım.
Kaç?
Açmadım.
Kaç?
Açmadım.
Aç. Hadi. Demiştim sana. Demiştim, demiştim, demiştim.
Haklıymışsın.
Kaç?
Dur, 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 dur. Türkçe 39'a 1.
Sıralaman kaç?
Sosyal 18'e 2.
Sıralaman kaç?
Temel matematik 38'e 2.
Herkes bize bakacak. Sıralaman kaç?
19'a 1 fen. Sayısal mı genel mi söyleyeyim?
Sayısal söyle ilk, sonra genel söyle.
Tamam, genel daha iyi. MSÜ'de niye fark ediyor ki?
Tamam söyle. Tamam ikisini de söyle.
Tamam. Sayısal 434, genel 320.
<laughs> İşte bu, işte bu. Sen başardın. Derece öğrencisi.
Haklıymışsın. Oha.
Demiştim sana ya, 112 yaptın, daha ne yapacaksın?
Dur bunu bir Alperen Tığlı'ya, anneme, abime <laughs> dağıtalım.
Hepsine, hepsine söyle. Videoyu söylemek istediğin son şeyleri bence söylemelisin.
Videoya çok güzel. Videoyu ne yapacağım bilmiyorum.
<laughs>
YouTube'a atsam görgüsüzlük olur gibi hissediyorum.
Kapatıyorum o zaman.
<laughs> Kapatalım, tamam.